Desenli kalkan nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın aynı benim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu Java'da, Bedrock'ta ve normal mobilde çalışıyor arkadaşlar. Bu nasıl yapılır isterseniz hemen geçelim. Buradan arkadaşlar mesela geliyorsunuz. Ben mesela siyah, siyah flamayı seçtim. Bunu koyuyorum. Buradan Creeper, bunları nasıl alacağınızı hemen göstereyim. Bu bölüme geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz buradan. Desen mesela Mojang seçelim ben. Mojang'ın desenini. Buradan sonra arkadaşlar bu flamanızı seçiyorsunuz. Ben siyah seçeceğim. Sonra arkadaşlar buraya boya yazıp istediğiniz rengi alıyorsunuz. Ben kırmızıyı alacağım. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Buradan şöyle şuraya boyayı koyuyorsunuz. Buraya bunu koyuyorsunuz. Buradan şeyinizi alıyorsunuz. Buradan Crafter tekrar geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu lamayı buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra kalkanı kalkanı şöyle almamız gerek arkadaşlar. Şöyle kalkanı buraya. Kalkanı buraya koyuyoruz. Buraya da siyah flamayı koyuyoruz ve işte desenli kalkanımız böyle oluyor. Gördüğünüz gibi baya güzel bir detay. İstiyorsanız kullanabilirsiniz. Sadece şeyden ben de bakmıştım. Artık kullanıyorum ben de. Diğer videoda çok görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.